Para para para, ateş düştü şalvara. Ben burada oturuyor muyum ne?
Abi çok güzel oluyor.
Teksti okumaya devam edeyim.
Abi
Kimi aşk kısadır, kimi uzundur. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan öldürür. Herkes öldürebilir sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Tuncel abiyi alkışlıyoruz.
Elimden gelen yaptım. Benim adım Hızır. Elimden gelen budur. Bu, bu.